Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 3.30 Metro Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Pamukkale Turizm Eskişehir Ankara Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Hatay Gökbey Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Pamukkale Turizm Salihli Sarayköy Denizli Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kamil Koç Bandırma Çanakkale Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Pamukkale Turizm Çanakkale. İki Pamukkale peş peşe. Saat 3.30 Esadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Kamil Koç Adapazarı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Anadolu Turizm Uşak, Denizli Demir TV iyi yolculuklar diler. 15.49 Kahramanmaraş Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.50 Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Varan Turizm. Saat 15.51 Soma Seyahat. Saat 15.51 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor Demir TV iyi yolculuklar diler. 4 İstanbul Konfor yan yana. Saat 4 Bizim Iğdır Gökbey Günsaç Turizm.